Merhaba arkadaşlar. Kanalıma hoş geldiniz. Ee, iki bin yirmi iki T Y T Din Kültürü ikinci dersimiz Bilgi ve İnanç Ünitesi. Ee, devam ediyoruz kaldığımız yerden. Öncelikle İslam inancında imanın mahiyeti. İman ne demek arkadaşlar? İman e, aslında İslam dininin inanç esaslarının, yani Allah'ın varlığına, birliğine inanmak, meleklerine inanmak, peygamberlerine inanmak, kitaplarına inanmak, ahiret gününe inanmak, kader ve kazanın, hayır ve şerrin Allah'tan geldiğine inanmak ve bütün bu tüm ilkelerin kalp ile şüphe etmeksizin, tereddüt göstermeksizin tasdik etmek, yani onaylamak ve dil ile ikrar etmek, yani dil ile söylenmesi, ifade edilmesidir. Kalbin inanması ve tatmin olması imanın gerçekleşmesi için en temel şarttır arkadaşlar. İkinci kavram bu ünitemizde akide kavramı. Akide her türlü inanışı ifade etse de dinin inanç sistemleri için kullanımı yaygınlık kazanmıştır. Örnek, İslam akaidi ya da İslam akidesi, çoğulu akaid arkadaşlar, akidenin Hristiyan akidesi ya da akaidi diyebiliriz. Şimdi iman konusunda biz imanı ikiye ayırıyoruz arkadaşlar. Bir, taklidi iman. İki, tahkiki iman. Taklidi adı üstünde taklitten öteye gitmeyen, araştırmadan ve delillere dayanmadan çevrenin yönlendirmesiyle oluşan iman arkadaşlar. Tahkiki iman ise delillere, bilgiye, araştırmaya ve kavramaya dayalı imana da biz tahkiki iman. Geçerli olan hangisi arkadaşlar? Tabii ki tahkiki olan iman. Diğer bir kavramımız bu ünitede amel kavramı. Dünyada ve ahirette karşılığı olan her türlü iş ve davranışa biz amel diyoruz arkadaşlar. Biz bu dünyada yaptığımız güzel davranışlar, iyilikler, yardımlar, sadakalar ve yaptığımız bütün güzel hayır hasenatlar bizim amelimize kaydediliyor. Yani amel defterimize kaydediliyor. Bu dünyada iyiliklerle, inançla, imanla e, gidersek öbür dünyada kazançlı, karlı olmuş olacağız. Arkadaşlar bilgi ve inanç ünitesinde tabii ki şunu da genel olarak söyleyelim. İslam dini bilgiye çok önem veriyor. Hiç bilenlerle bilmeyenler bir olur mu? Kul hel yestevillezine ya'lemune vellezine la ya'lemun. Ve birçok ayette de Peygamber Efendimizin hadislerinde, tavsiyesinde de ilme, bilgiye, öğrenmeye çok önem veriliyor. Rabbim ilmimi arttır. Vakul zidni ilme. Yine ayetlerde gördüğümüz üzere ilmi arttırmak. Ancak şurada şunu söyleyelim. Bilgiye ulaşırken biz her bilgiyi doğru bilgi olarak kabul etmiyoruz. Akıl süzgecinden geçirerek. Tabii ki İslam'ın temel kaynakları Kur'an-ı Kerim, ikincisi Peygamber Efendimizin hadislerinden, onların kontrolünden, denetiminden geçtikten sonra o bilginin gerçekten kesin bilgi taşıyıp taşımadığını biz bu şekilde anlıyoruz. Arkadaşlar, İslam'a göre selim akıl, İslam inancına göre selim akıl, doğru haber ve salim duyu organları kesin bilgi niteliği. Bunlar objektiftir. Ancak ilham, rüya, keşif gibi kavramlar ise arkadaşlar öznel nitelikli kaynaklardır. Bunlar kesin bilgi değeri taşımıyor. Bunu da söylemiş olalım. E, bu ünitede sizlere aktaracağım e, bilginin kullanılması ve muhafazası anlamında da şöyle diyebiliriz. Her bilgiyi doğru kabul etmiyoruz. Faydalı bilgiye ulaşıyoruz ve e, bunu kullanırken de insanların yararına olan faydalı işler üreterek bilgiyi kullanıyoruz. Bilgi var elimizde, teknoloji var ama insanlığın yararına değil de zararına kullandığımız zaman o bilgi gerçekten faydalı bir bilgi olmuyor ve e, yanlış şeyler yapılmış oluyor. E, bu ünitede diyeceklerimiz kavram anlamında bu kadar. E, bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.